Aç, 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 aç. Benim evim.
He. Ben siz bir anda öyle çıkınca başınıza bir şey geldi sandım.
Süzülür gibi yürüyor sana doğru. Hoş geldin Arin Blast.
Pardon, kahin misiniz?
<laughs> Sen kahin misin?
Aynen.
Dışarı.
Kaybettiğin şey nedir? Pardon, öyle sormuyor. Şöyle soruyor. Kaybettiğin şey geçmişte bulmak ister misin? Mantarlardan bir tanesine gidiyor ve elini uzatıyor ve parmaklarının ucundaki kökler mantara doğru uzanmaya başlıyor ve mantarı delmeye başlıyor. Alttan da bir kase çıkıyor.
Bir şey diyeceğim, bu mantarlar başıma iş açmasın benim.
Alttan bir kase çıkarıyor. Ve avucunun içerisinde bu çıkan köklerin o mantardan bir sıvı emdiğini görebiliyorsun ve avucunun içerisinden o sıvıyı o kasenin içerisine döküyor. Ve kaseyi sana uzatıyor.
Ya kusura bakmayın benim ben Angelion'dan geliyorum da belki biliyorsunuzdur Sovereign'de. Orada bazı kötü anılarım var. Yani biliyorsunuzdur Yüce Duru Ana'nın kızı Mielike'yi belki biliyor musun?
Aha. Aa.
Evet.
Hmm.
Kendisiyle çok sıkıntılı bir geçmişimiz oldu da o da böyle bol mantarlı, ağaçlı, insanları ağaçlara çekip öldüren korkunç şeyler yaşadım. O yüzden siz böyle bana uzatınca ben biraz tedirgin oldum. Ama burası tamamen Duruana'ya ait bir yerse deyip tası alıyor. Bir adım atabilirim sanırım. Ya içiyor.
Hiçbir şey söylemeden bekliyor sadece. İçtiğin sırada bana bir Wisdom Saving Throw atacaksın.
Çok tedirginim. Yemin ediyorum throwback.
Ha.
Hadi bakalım.
Yine ağaç, yine Arin.
Bir saniye.
Ya geçmişte kaybettiğin şey buydu işte.
Ben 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 bunu atmayacağım.
Kendine güvenin.
Fail kabul etmek istiyorum.
Asıl şimdi
Ben aradığımı bulmaya geldim. Eğer Wisdom Saving Throw'u geçersem bulamam. Kappa.
Arin. Tası yukarı doğru götürüyorsun. Gözlerin kapanıyor. Tası indirdiğinde bir gemidesin. Tepende gökyüzü, üstünde bulutların kendisinden yapılmış bir zırh var. Elinde de şimşekten bir gürz. Arkanda rüzgarın esişini çok güçlü bir şekilde hissedebiliyorsun.
Evet.
Derken birdenbire şuranda çok güçlü bir acı hissediyorsun. Dönüp baktığın zaman senin boyunun 2 katı kadar bir mızrak buradan ciğerini deliyor senin. Önce dizlerinin üzerine çöküyorsun.
Evet.
Sonra geriye doğru düşüyorsun. Ve göklere bakıyorsun. O sırada kutsal bir çaresizlik hissediyorsun. Çok güçlü bir şeyin elinden hiçbir şey gelmediğini. Şimşekler çakıyor. Yağmur yağmaya başlıyor. Ve bulutların arasından bir saniye.
Akşama bir şey geliyor benim ya.
Bulutların arasından saçları rüzgar gibi geriye doğru rüzgar şeklinde dalgalanan masmavi, bütün teni mavi, biraz hafif
Sakal yapmış.
azıcık sakalı olan, yukarıdan şöyle kırmızı bir izi olan, vücudunda çeşitli yerlerde şimşeklerle parlayan altından bileklikler takan ve bulutların kendisini böyle toga gibi, tünik gibi elbise yapmış kudretli mavi bir varlık görüyorsun. Kim olduğunu biliyorsun.
Evet.
Gökyüzünün tanrısı Rundal karşındaki. Hemen göstereyim Rundal'ı da.
Wow.
Oo, çok güzelmiş lan bu arada karakter.
Wow.
İnanılmaz.
Göz göze geliyorsunuz. Rundal'ın gözlerinden yaşların dökülmeye başladığını görüyorsun. Ve o yaşlar büyüyerek yağmur bulutlarına dönüşüyor ve tepene yağmur yağdığı sırada ölüyorsun.
Derin bir nefesle gözlerini tekrar açıyorsun sonra. Ve vücuduna sanki bir şimşek çakmış gibi bir his. Ve tam şuradan göbek deliğine kadar bir yıldırım yarası. O anda bir tanrının çocuğuna hamile olduğunu hissediyorsun. Ve o anda Airy Blast olduğunu anlıyorsun gözlerinden baktığın kişinin. Şu canlanıyor kafanda. Hiçbir tanrı ölen birini bir mucize gerçekleştirmek pahasına diriltemez. Çünkü güz gündüzü ateşkesi sebebiyle ölümlerin hayatına doğrudan müdahale etmek yasaktır. Ama bir mucize gerçekleştirebilir. Yeni bir hayat doğurabilir. Yaratılış büyüsü yapabilir. Annenin ölen vücudunun içerisine yeni bir can yaratarak abini annenin vücuduna yerleştirerek anneni ölümden kurtarıyor. Rundal. Gale böyle doğuyor.
Anam babamı aldatmış. <laughs> Buradan çıkaracağımız hikaye. Yani.
Arin'in eve gidince soracakları var. Baba bu nedir baba?
Tekrar gözlerini kapatıyorsun ve kendine geliyorsun. Arin'sin.
Abla burada mı?
Evet.
Pardon. Bunları sadece ben mi gördüm, siz de gördünüz mü acaba?
Ben yaşanırken gördüm.